Dostlarım, birazdan salona doğru yola çıkacağız. Salonumuz şu an ne durumda? Akademimiz ne durumda? Bunları kesit kesit göstereceğim. Arkadaşlar, salonumuzun önüne geldik şu an. Salona doğru yürüyorum. Bismillah. Burası antrenman alanının olduğu bölge. Burada da yine antrenman alanı. Ustalarımız çalışıyor. Bura resepsiyon. Fit bar. Üst katımız var. Salonumuzun alt katı bu şekilde bir uzunlamasına alan, bir de ileride kare bir alan var. Burası ağırlık çalışmalarının olacağı bölüm. Üst katta bir bölüm var. Orası da bir 150 metrekare kadar. Oraya da şimdi çıkacağız. Son boya rötuşları yapılıyor. Buralar tuvaletlerin olduğu bölge. Usta çalışıyor orada. Burada kardiyolarımızı koyacağımız bir alan var. Normalde burası lobiydi. Kardiyo alanına çevirdik. Bu yerde ilk yardım odasına gidiyor. Büyük bir burada bir ilk yardım odamız var. Bu büyüklükte. Herhangi bir sakatlık olduğunda ilk müdahalenin yapacağı, soğutucuların, ilk yardım çantasının, ilk yardım yatağının olduğu bölüm. Sağ taraf benim ofis, sol tarafta soyunma odalarına gidiyor. Ofis iki cepheyi de görüyor. Soyunma odalarına geçiyoruz. Erkek soyunma odamız, dolaplar. Burada gizli kilitli duşlar var. O da yine cepheyi görüyor.
Got kick.
Kadın soyunma odası. Dolapları. Burada bir giyinme kabini var. Bir tane duşu var kadınların.
Erkeklerde de iki duş vardı. Erkek duşları. Temizlik falan olacak şimdi. Kendine kilitli içeriden.